Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, onların Rableri katındaki ödülleri, altından ırmaklar akan, içinde devamlı kalacakları Adn cennetleridir. Allah onlardan razı olmuş, onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. İşte bu, Rabbini sayıp ondan korkanlar içindir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yüce Allah cehennemden en çok kul azat ettiği gün Arefe günüdür. En hayırlı, kabulü şayan olan dua, Arefe günü yapılan duadır.